Ayaz. Neredesin? Neredesin? <laughs> Ayaz neredeymiş ya? Neredeymiş o? Neredesin Ayaz? Ne yapıyorsun burada dolapta? Ha? Ne yapıyorsun sen? Neredesin Ayaz? Neredesin sen? Ha? Ayaz. Ayaz. Ne var ne yok çıkar mısın orada oraya girebilmek için? He? Ayaz. Ayaz. Ayaz bana bakar mısın? Ayaz ne yapıyorsun sen burada? He? Hı? Ne yapıyorsun sen? He? He? Ne yapıyorsun? Oyun mu oynuyorsun? Saklambaç mı oynuyorsun Ayaz? Ayaz sen burada saklambaç mı oynuyorsun? Hı? Ayaz yine saklanıyor Ayaz. Yine saklanıyor. Ayaz. Neredesin? Aha buradaymış Ayaz. Buradaymış, buradaymış. Ayaz. Ayaz. Neredesin? <laughs> Aha, Ayaz buradaymış. <laughs> Ayaz. Neredesin? Ayaz neredesin? Aha buradaymış. Ayaz buradaymış. Evet saklanmış dolabın içine. Ayaz. <laughs> Buradaymış. Ayaz buradaymış. Buradaymış, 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 buradaymış. Ayaz neredeymiş? Aa, Ayaz neredesin? Neredesin Ayaz sen? Neredesin? Ayaz. Ayaz yok. Ayaz gitmiş. Aa buradaymış Ayaz, buradaymış. Yine yok. Yine yok Ayaz. Yine yok. Aa buradaymış Ayaz, buradaymış. Ayaz. Neredesin? Buradaymış, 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 buradaymış. Ayaz neredesin? C <laughs> Ayaz neredesin? Neredesin Ayaz? C <laughs> Ayaz neredeymiş? Neredesin Ayaz? Ayaz yok. C E. <laughs> Ayaz. Ayaz yok. Ayaz gitmiş. C E. <laughs> Ayaz. Ayaz yok. Ayaz yine kayboldu. C E. Ayaz. Ayaz. Ayaz çık artık ama. Ayaz. Bay bay.
Baba.
Bay bay, görüşürüz. Bay bay.
Baba.
Bay bay.
Baba.